Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Saadet Yasemin Sarıkaya. Şifa potansiyeli olan, şifacı olan, şifacı olduğunu bilen ya da bilmeyen pek çok insanın sürekli hastalandığını biliyor musunuz? Belki de şu an bu videoyu izleyen siz de bir yeteneğiniz olduğunu hissediyor olabilirsiniz ya da sıklıkla hasta olduğunuz için bu videoya gelmiş olabilirsiniz. Genellikle şifa potansiyeli olan insanların, özellikle eğer bunu bilmiyorlarsa, sadece kendi enerjileriyle başka insanları sürekli iyileştirmeye çalışırlar ve bunu bilinçsizce gerçekleştirirler. Yani sizin bir yerde çalışıyor olabilirsiniz. O iş yerinde olmanız ya da herhangi bir kafede oluyor olmanız bile orada bulunan insanların her birine pozitif anlamda bir katkı sunarken bunu bilinçsizce yaptığınız için kendi enerjinizden harcamış oluyorsunuz ve bir süre sonra da bağışıklığınız düşüp hastalanmaya başlıyorsunuz. Bir de yakın çevrenizde birinin herhangi bir hastalığını o hasta olmadan önce kendi üzerinize alıyor olabilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Diyelim ki annesiniz, çocuğunuz hasta olacak ama siz bunun bilinçli olarak farkında değilsiniz, çocuğunuz da farkında değil. Onun yerine siz hasta oluyorsunuz. Ya da bu kendi ailenizden anne baba olabilir, eşiniz olabilir. Farkında olmadan sizin işinizi engelleyecek. Örnek veriyorum, yöneticiniz hasta olacaktır, çok yakın bir ilişkiniz vardır. O hasta olmadan onun hastalığını alırsınız ki işler daha iyi yürüsün diye. Bilinç dışında daha yüksek bir bilinçten, yani bizim e, normal bilinçle algılayamadığımız bir boyuttan farkında olmadan sürekli insanları şifalandırmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bu bilinçsizce gerçekleştiğinde sürekli kendi bedeninizden bir enerji verdiğiniz için belli bir noktadan sonra normalde şey gibi düşünün, günlük olarak bizim ürettiğimiz, bedenimizin ürettiği enerji bize yetecek kadar. Ama biz bizim için üretilen enerji sürekli başkaları için kullandığımızda ister istemez bize enerji kalmıyor. Dolayısıyla da daha halsiz, yorgun, sürekli kendinize böyle hasta olacakmışsınız gibi. Hani böyle şey var ya, ya sanki böyle bir kırgınlık var üzerimde de hasta oldum olacağım gibi deriz ya. Öyle hissediyor olabilirsiniz. Çok fazla baş ağrısı çekiyor olabilirsiniz. Özellikle kalabalık ortamlara girip çıktığınızda ya da kapalı alanlarda çok fazla kalabalık insanlarla bir arada kaldığınızda, yani bir hava geçişi, bir oksijen dolaşımı yoksa eğer, daha sıklıkla ortamı dengeleyebilmek, ortamın enerjisini daha iyi bir kaliteye çıkartabilmek için kendi enerjinizi diğer insanlar için harcıyor olabilirsiniz. Bu bilinçsizce gerçekleştirilen kısmı. Bir kısım da şifa potansiyeli olduğunu bilir, bununla ilgili çalışmalar yapar. Bunun hiç tekniği, yöntemin hiçbir önemi yok. Yani ne yapıyor olursanız olun, sadece insanlara hani gözünüzle baktığınızda bile şifalandırdığınızı siz biliyorsunuzdur, insanlar bilmiyordur. Ya da bilinçli olarak insanlara seanslar veriyorsunuzdur, çalışmalar yapıyorsunuzdur. Yani buradaki tekniğin ya da kişinin hiçbir önemi yok. Sadece şifa enerjisini çalıştırıyor olmanız yeterli.
O zaman da daha iyisini, yani karşı tarafı daha çok şifalandırabilmek için çok fazla enerji sarfiyatına sebep oluyor olabilirsiniz. Bazen de e, özellikle şamandan, şaman inancından gelen, ata, e, mutlaka herkesin atalarında bir şaman var bu arada. E, o şamanlıktan gelen bir inanç var, bedel ödemek diye. Yani bir şeyi, hatta eğer şamanizmle ilgili kitaplar okuduysanız mutlaka karşılaşmışsınızdır. Herhangi birinin şifalanması için onun karşılığında doğaya bir şey verirler mesela. Ee, herhangi bir çalışma yapmak için mutlaka karşına bir bedel verirler. Ama tabii buradaki şey e, paradan bahsetmiyorum. Bir enerji takasından bahsediyorum. Onlar da fiziksel olarak bir şey veriyorlar. Yani birini iyileştirebilmek için işte ormandaki hayvanlara bir şey vermek gibi düşünebilirsiniz bunu. Aynı şeyi farkında olmadan eğer e, çok güçlü şifacı, e, şaman şifacı bir atanız varsa farkında olmadan onun inançlarını taşıyor olabilirsiniz ve siz de her şifa çalışması yaptığınızda kendi bedeninizden bir parça enerji vererek, fazla bir enerjiden <laughs> bahsediyorum, bir enerji vererek kendinizi ve bağışıklık sisteminizi düşürüyor olma ihtimaliniz çok yüksek. Ne zaman ki kendi potansiyelinizi tamamen fark ettiyseniz ve şifanın sizden değil de Yaradan'dan geldiğine yüzde yüz kalben emin olduğunuzda, yani buna sadece vesile olduğunuzu idrak ettiğinizde bu olay çözülüyor. Bazen de e, mesela şöyle bir şey oluyor, ben kendimden örnek vereyim. Bazı ortamlara giriyorum mesela. O ortamda çok fazla kaos enerjisi varsa, ama gözle görülür bir şeyden bahsetmiyorum. Mesela İstanbul'a gittiğimde bazen oluyor. Ee, çok kaos enerjisi varsa bir anda ben böyle başım dönmeye başlayabiliyor, halsiz kalabiliyorum. Böyle bir, bir şey yiyip içme ihtiyacı hissediyorum mesela. Hani böyle bir dengem şaşıyor falan. Bu kadar hani bilinçli halde e, şifacılığımı kullanıyor olmama rağmen o ortamı dengelerken çok fazla enerji sarf ettiğim için ister istemez böyle bir şey gerçekleşiyor. Ama bunun bilincinde olduğunuzda sizde bir anormallik olduğunu, hasta olmadığını idrak edebiliyorsunuz. Ve özellikle şifa potansiyeliniz varsa dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi kendinize vakit ayırmanız ve özen göstermeniz. Yani önce denge sizde başlıyor. Siz kendi hayatınızı, yaşadığınız her şeyi bir dengeye oturtmak zorundasınız ki daha iyi şifa yeteneğinizi kullanabilin. Şimdi e, Yasemin işte ben bu şifa yeteneğinden bıktım. <laughs> Neden ben böyle doğdum diyen de çok fazla insan var. E, muhtemelen bu videoyu izlerken de onu söylüyor olacaksınız.
Ee, ama şöyle düşünün, yani hiçbir şey boşuna değil. Ee, çok alakasız bir ruh olarak da dünyaya gelebilirdiniz. Bambaşka bir ailede de doğabilirdiniz. Ama siz şifa potansiyeli olan bir birey olarak dünyaya geldiniz. Demek ki zaten böyle olması gerekiyor. Yani başta bunu bir kabul etmek gerekiyor. Tüh tüh vah vah deyip bununla ilgili sürekli bir e, umutsuzluk, işte hayatım mahvoluyor, enerjim düşüyor, kalabalığa giremiyorum, sürekli evdeyim, hiç kimseyle görüşmek istemiyorum, işte dram dizileri, filmleri izleyemiyorum gibi sürekli dırdır yapıp şikayet ediyorsanız zaten siz o yeteneğinizden o kadar mutsuzsunuz ki yeteneğinizi sağlıklı bir şekilde kullanma ve bunu pozitife çevirme, yani size olan katkısını alma şansınız kalmıyor. O kapıyı kapatmış oluyorsunuz. Tam tersi bakış açınız hani mızmızlanmaktan yana değil de ya tamam, Yaradan beni bu potansiyelde yaratmış. Ben şifa potansiyeliyle dünyaya gelmişim ve insanlara bir şekilde vesile olduğumu hissediyorum. Onların duygularını hissediyorum, onların daha cümleyi söylemeden ne söyleyeceklerini biliyorum. İşte bir şekilde bedenlerinde bir şifa çalışması yapabiliyorum diyorsanız, yani böyle bir yeteneğiniz olduğunu artık farkındaysanız bakış açınız şu olmalı. Nasıl çok daha iyi bir şekilde şifalandırabilirsiniz ki diğer insanları ve bunu öyle bir dengede yapabilirsiniz ki size zarar vermesin. Yani cümleyi biraz karışık kurdum. Hemen sadeleştiriyorum. Ee, sorduğum soruyu kendinize direkt sorabilirsiniz. Ben şifa yeteneğimi nasıl daha sağlıklı, daha dengede, bana ve diğer insanlara katkı olacak şekilde kullanabilirim? Direkt bu soruyu kendinize sık sık sorabilirsiniz. Cevap vermenize asla gerek yok. Zaten sistem size bunun cevabını getiriyor olacak. Ya da bir ortama girdiğinizde başınız ağrıyorsa, işte kendinizi yorgun, halsiz hissediyorsanız ya da bedensel olarak sürekli hastalanıyorsanız, mesela şifa potansiyeli olan insanların çoğu eğer bu yeteneklerini bilinçli olarak kullanmazlarsa mesela kanser olabiliyorlar. Ya da bu yeteneği sonradan açığa çıkarttılarsa, yani bir şekilde spiritüel eğitimlerle açığa çıkartıp çalışmalar yapıp insanlara katkı sağladıklarında yine kanser olabiliyorlar. Çünkü şifayı kendilerinden biliyorlar bilinçaltında. Oysa hangi tür çalışma olursa olsun hiç fark etmez. Şifa sadece yaratıcıdan gelir. İster adına evren deyin, ister Allah deyin, ister Tanrı deyin, isterseniz başka bir şey deyin. Hiç fark etmez. Yaratıcı kaynak neyse sizin için şifa sadece ondan gelir. Siz o şifanın diğer insanlara ulaşmasına sadece bir vesilesiniz. Bu vesile olmayı idrak etmeniz çok çok önemli. Yani bu bir lanet değil, bu bir dünyanın en kötü şeyi değil. Tam tersi, hayatınızı, hem kendi hayatınızı hem diğer bütün insanların hayatını çok olumlu ve pozitife döndürebileceğiniz bir yetenek. O yüzden bundan şikayet etmeyi öncelikle bırakın. Çünkü bununla ilgili o kadar çok mesaj geliyor ki bana.
Özellikle bu e, empatlıkla ilgili videomun e, yorumları, yani o videoyu izledikten sonra D M'den, WhatsApp'tan, hatta o videonun yorumlarında yine aynı şekilde sürekli bir şey var. Ee, hani neredeyse <laughs> Allah belasını versin bu empatlığın, <laughs> nereden düştüm bu bataklığa modunda bu kadar böyle bir isyanla e, bir sürü mesaj var. İşte insanlarla sağlıklı iletişim kuramıyorum, sürekli yalnız kalıyorum gibi. Ama siz boşuna bu şifa potansiyeliyle doğmadınız. Yani e, Kova burcu olmamdan mıdır bilmiyorum ama genelde ben şikayet etmek yerine onu her zaman pozitife çevirme, yani işlevsel hale getirme taraftarıyım. Ha, o anki koşul ve şart ne olursa olsun bunu her, yani şu anki sizin de koşulunuz ve şartınız ne olursa olsun siz bunu pozitife çevirebilirsiniz. Bir de e, şuna çok inanıyor olabilirsiniz. Terzi kendi söküğünü dikemez diye bir bizim atasözümüz var ya. E, genel olarak buna şifacılar çok daha fazla inanıyorlar ilginç bir biçimde. Ve kendi bedenlerini iyileştirmek yerine, kendilerine şifa olabilecek aracı bulmak yerine, nasıl kendisini daha iyi üst bir levele taşıyacağına odaklanmak yerine zaten terzi kendi söküğünü dikemez deyip ister istemez bütün o da diğer insanları iyileştirmekte ve kendini sürekli ben kendime zaten katkı sağlayamam bakış açısından dolayı kendi enerjisini kendisi için şifaya dönüştüremiyor. Burası önemli. Yani bu iki inanç, bir bedel ödeme inancı, bir de aynı şekilde e, terzi kendi <laughs> söküğünü dikemez inancı varsa eğer sizde bu cümleleri farkında olmadan sıklıkla kullanıyorsanız, ki bedel kısmını da yine aynı şekilde kendi cümleleriniz arasında yakalayabilirsiniz. İlla şaman atanızın olup olmasını bilmenize gerek yok. Eğer sürekli e, her şeyin bir bedeli var, yaptığının cezasını çekecek gibi <laughs> böyle bir bakış açınız varsa, buna benzer cümleler kuruyorsanız eğer, sürekli insanların her yaptıkları eylemlerin bedelini ödemek zorunda olduğuna inandığınızın bir göstergesi. Dolayısıyla siz de bir şifa çalışması yaptığınızda bunun bedelini ödemek zorundasınız. E neyle ödeyeceksiniz? Kendi bedeninizle ödeyeceksiniz. Çünkü başka ödeyebileceğiniz bir şey yok. Bunu sisteme ödüyorsunuz zaten, öyle zannediyorsunuz. O yüzden bu her iki inancı da kendinizde varsa eğer bunlara bir bakın. Ee, ve şifanın her daim Yaradan'dan geldiğini ve şifa potansiyeli olan insanların kendi bedenlerini de çok iyi şekilde şifalandırabileceklerini ve her şifa enerjisi çalıştığında, her şifa çalışması yaptıklarında da kendi bedenlerine zarar gelmeden, kendi enerjilerini e, negatif anlamda sarf etmeden şifayı gerçekleştirebileceklerine, buna vesile olabileceklerini bilmeleri gerekiyor. Siz de bu anlamda bunu bilin ve emin olun. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Video ilginizi çektiyse sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.